Ali Asaf beni sana emanet ettiğine göre çok güveniyor olmalı.
Biraz da benim ısrarcılığım diyelim. İkna etmek kolay olmadı.
Israr kendine güveni gerektirir bir cerrah için iyi bir meziyet.
Ben baba oğul sizi yalnız bırakayım. Ameliyatı elinden aldım, bari kontrol muayenesini kendi yapsın. Yapabilirsin değil mi?
Çok bonkör gördüm seni.
En iyisi kovulmadan gideyim ben. Çok geçmiş olsun tekrar.
Her şey için çok teşekkürler.
Görevim.
Ali Asaf, Bahar'la neden evlenmek istemediğini şimdi anladım.
Baba, hayata döneli daha 24 saat oldu. Konuyu yine döndün dolaştın evliliğe getirdin.
Oğlum kıza nasıl baktığını gördüm. Gayet güzel, tatlı bir kız. Ameliyatın da altından kalktığına göre demek ki bayağı başarılı.
Öyledir.
Yani hastaneye gelir gelmez bayağı hızlı davranmış.
Baba daha önce söylemiştim ya, ben onu önceden tanıyorum.
Ha, bak işte şimdi onu merak ettim, anlat bakalım.
Uzun hikaye. Sen kendine gel iyileş, ben sana anlatırım.
Ali Asaf,
Söyle baba.
oğlum senden bir şey isteyeceğim.
İste.
Beni vuran adam Serdar, ondan şikayetçi olmayacağım.
Ne demek şikayetçi olmayacağım baba? Az kalsın ölüyordun.
O çocuğunu kaybetmiş bir baba. İsteyerek yapmadı.
Ben de seni kaybedeceğim.
Ali Asaf sözümü kesme.
Baba.
Ali Asaf. Ondan şikayetçi olmayacağım. Sen de onun iyileşmesi ve bakımı için elinden gelen her şeyi yapacaksın.